Merhaba Otokoç Fiat Samsun ailesi. Bugün sizlerle beraber yeni kasa Doblo aracımızı tanıtmak üzere buradayız. Aracımız Akdeniz mavisi renginde ve Balaç'tayız. Bugün tanıtacağımız Premio Plus donanımındaki aracımız 1.5 dizel, 130 beygir ve 300 Nm güç sağlayabilen bir motora sahip. Aracımız 8 ileri ve otomatik şanzımanla destekleniyor. Aracımızda ön tarafta göze çarpan unsurlardan ön park sensörü, 17 inç elmas kesim çelik jantlar ve halojen farlarımız dikkat çekiyor. Aracımızda yan tarafta piyano bilek ayna kaplamalarımız dikkat çekiyor. Ayrıca aynalarımız elektrikli ve katlanabilen özelliğe sahip. Arka camlarımız ise otomatik. İçeride bir perdemiz dahi bulunuyor. Arka tarafa geldiğimizde ise gene park sensörlerimiz, geri görüş kamerası, açılabilen arka camımız ve pandizotun altında 775 litrelik bir bagaj hacmi bizleri karşılıyor. Aracımızın iç donanım özelliklerine gelmek gerekirse otomatik camlarımız, katlanabilen ve elektrikli aynalarımız, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi, 8 inç tablet ekranımız, çift yönlü otomatik klimamız ve otomatik park freni bulunmaktadır. Ayrıca aracımızda bir eko modu ve manuel kullanım için vites kulakçıkları da bulunuyor. Sizleri de araçlarımızı incelemek, detaylı bilgi ve kampanyalarımız için Otokoç Fiat Samsun Şubesi'ne bekliyoruz.